Sen güzelsin.
Dedi.
Dudakları tutalım.
Yanakları güzel yanak.
Sevdiğimi kızın değil.
Çok güzelsin, hasret duyar.
Benim sevdiğim sevelisin.
Ne kadar güzel bir kızdır.
Gel kaçalım köye gidelim.
Seni vatan evlat ederim.
Senin başın benim başımda.
Senin yüreğin benim hasretimden.
Ah yandım, kurban oldum.
Yanıyorsun kurban olan.
Sevdiğimi hanım diler.
O hanım ne kadar güzeldir.
Ay gözlerini öpeliyim.
Öpe öpe duyamıyorsun.
Ay bayılıyorum gözlerine. Kurban oldum dudakların.
Hasretine doyamadım.
Ay gözlerinin yana yesin.
Telta.
Dağlarının yanarısın. Kurban oldum yüreğisin. Üzün üzün kavuşalım. Gel kaçalım köye gidelim. Sevdiğim sever seni. Kurban oldum çalarsın.
Tabii de.